hocamızın Sosyalizm için Tüm Çerezleri Kabul Et, Küresel Ağ Çağında Dijital İletişimsel Sosyalist Toplum Üzerine Tartışmalar başlıklı bildiri dinleyeceğiz. Hocam buyurun. Öncelikle
Merhabalar sayın hocalarım. Hepinize iyi günler, başarılı bir oturum diliyorum. Zeynep hocamıza da kıymetli sunumlar için teşekkür ediyorum. Biraz çıta yükseldiği için bizim yapacağımız hataları da mazur görmenizi şimdiden istiyorum. Affınıza o noktada sığınıyorum. Çalışmanın başlığı Sayın hocamızın da ifade ettiği gibi sosyalizm için tüm çerezleri kabul et. Küresel ağ çağında dijital iletişimsel sosyalist toplum üzerine tartışmalar. <clears throat> Bu çalışmada amaç olarak literatürde son 4-5 yıl içerisinde tartışıldığını gördüğümüz dijital sosyalizm ya da iletişimsel sosyalizm, daha öncülü olarak da ifade edebileceğimiz bilgi sosyalizmi türünde bir takım kavramların kullanılmaya başladığını görüyoruz. Bunların son 10 yıl içerisinde kullanılmaya başladığını, ancak son 5 yılda da belirli bir yoğunluk kazandığını, özellikle 2020 yılında Triple C dergisi tarafından bu konuya özel bir yayın da yapıldığını, özel bir sayı da çıkarıldığını görüyoruz. Bunun da konunun popülerleşmesine, akademi içerisinde popülerleşmesine katkı sağladığını düşünüyorum. Ancak dijital kapitalizm kadar açık bir kavram değil dijital sosyalizm kavramı. Dijital kapitalizm dendiğinde işte 99 yılında Dan Schiller'ın ortaya atmış olduğu o kavramdan günümüze gelindiğinde artık 20 yılda bugün dijital kapitalizm bilhassa iletişim akademisyenleri içerisinde ne demek istediği belli olan, sınırları az çok kesinlik arz eden bir kavramken dijital sosyalizm için böyle bir netlikten söz etmek mümkün değil. Dolayısıyla bu netliğin olmaması aslında çalışmanın bir bakıma amacını oluşturdu ve dijital sosyalizm üzerine tartışmaları alan yazına dayanarak nasıl özetleyebiliriz? Bunu betimlemeye çalıştım. Dijital kapitalizm kavramına şöyle bir ilk olarak bir bakmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dijital sosyalizm kavramı bunun üzerinden inşa edilen bir kavram ve temelde yine dijital kapitalizmin güçlü yönlerinin aslında yer aldığını görüyoruz. Dijital kapitalizm aslında internet, yeni bilgi ve iletişim teknolojileri, internetin de içinde bulunduğu yeni bilgi ve iletişim teknolojilerinin kapitalizmi küre çapında hem hızlı hem de daha esnek hale getirmesi, dijital emek süreçlerinin devreye girmesi gibi bir takım kriterlerle belirleniyor. Ama özetle dijital kapitalizmi ifade etmek istediğimizde küre çapında kapitalizmin tam bir entegrasyonla olanak sağlayacak şekilde piyasalar arasında hız ve esneklik kazanması olarak görüyoruz. Kavramı ilk olarak ortaya Dan Schiller'ın attığını ifade etmiştik. Dijital kapitalizm kavramını. Ancak bugünkü kullanımı aslında derleyip toplayan en önemli düşünürlerden biri Victor Mayer Schönenberger. Bu iktisatçı, neoklasik iktisatçı Victor Mayer Schönenberger, Reinventing Capitalism in the Age of Big Data isimli kitabında 2018 yılında ve 2013 yılında Thomas Remsch ile birlikte yazdıkları Big Data kitaplarında dijital kapitalizmin aslında işleme prensiplerini neoklasik iktisat çerçevesinde, yani daha ana akım bir perspektiften incelemiş oluyorlar ve burada ifade ettikleri şey aslında dijital kapitalizm kavramının iki boyutunun bulunduğunu bize göstermiş oluyor. Bir boyutu neoklasik iktisat içerisinde kapitalizmin dijital olanaklarla beraber daha insani, daha demokratik bir hal alacağı vurgusu ve kapitalizmin yeniden inşa edileceği vurgusu dijital olanaklar sayesinde. Tabii burada bir takım önemli çıkarımları var. O yüzden bu çalışmalar önemli. Bir tarafta bu düşünce yer alırken diğer tarafta da Christian Fuchs ya da işte Dan Schiller gibi daha ekonomi politik geleneğin içerisinden gelen, iletişim alanıyla da rabıtaları daha güçlü olan hoca akademisyenlerin daha dijital kapitalizme yönelik daha eleştirel bir tutumlarının olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla dijital kapitalizm dendiğinde ifade edilen şey ortak olmakla beraber olumlayan ve olumsuzlayan, bunu iki kanadın da bulunduğunu belirtmek önemli. Bilhassa iletişim çalışmaları içerisinde daha çok olumsuzlayan tarafın öne çıktığını, özellikle Christian Fuchs'un popülaritesinin üzerinde Türkçe'de çok sayıda eseri çevrildiği için daha çok öne çıktığını söylemek mümkün. Ancak dijital sosyalizm kavramının temelinde kavram olarak bilgi sosyalizmi, ilk olarak bilgi sosyalizmi kavramının yer aldığını görüyoruz. Bilgi sosyalizmi kavramı da 2004 yılında Michel Peters tarafından, aslında eğitim bilimci bir ekip tarafından Çin Pekin Normal Üniversitesi'nde yapılan bir grup çalışmasından ortaya çıktığını görüyoruz. Bilgi ekonomisi kavramının o dönemlerde tartışıldığını, yine bilgi kapitalizmi ismiyle 90'lı yıllarda yeni iletişim ve bilgi teknolojilerinin ortaya çıkarttığı bu kapitalizmde yarattığı bu dönüşümü tanımlamak için bilgi kapitalizmi kavramının kullanıldığını görüyoruz. Buna nispetle de Peters ve Jandrich'in özellikle bilgi sosyalizmi kavramını ortaya attıklarını ifade edebiliriz. Burada temel dayandıkları nokta bilgi sosyalizmi kavramında aslında akademik anlamda bilginin üretimine odaklandıklarını görüyoruz. Yani bilgi sosyalizmi kavramında tam olarak odak noktasında akademik bilginin üretimi var. Akademik bilgi üretimi noktasında da açıklık, radikal açıklık fikrini ortaya attıklarını görüyoruz. Yani aslında açık erişim politikası olarak bugün tanımladığımız şeye odaklandıklarını ve mücadeleyi bu noktada verdiklerini ifade edebiliriz. Açık çözümlemelerinde merkezi bir nokta var. Bilgi sosyalizmini dijital, post dijital dünyada bir sosyalizmin bir parçası olarak görmekle beraber tek başına yeterli görmediklerini belirterek geçebiliriz. Çünkü oldukça da geniş bir doğru kullanmak adına. Daha sonra yine özellikle bilgi sosyalizminin ardından Morozov'un Peter Mayer Schönenberger'ın çalışmasına dayanarak Evgeny Morozov'un yapmış olduğu bir çalışma var. Daha doğrusu son 4-5 yılını buna vakfettiğini görüyoruz Evgeny Morozov'un. Büyük çoğunlukla bu konu üzerine çalışmalar verdiğini, hatta popüler mecraları da kullanarak bununla alakalı üretimlerini de paylaştığını görüyoruz. Bu Evgeny Morozov da dijital sosyalizm kavramıyla kullanıyor. İletişimsel sosyalizm kavramı Morozov'da yok. Morozov'un temel vurgu noktası Schönenberger'ın ortaya atmış olduğu kapitalizmi güçlendiren yönlerin aslında sosyalist bir toplumun inşasında son derece önemli fırsatlar sunduğunda saklı ve Schönenberger'ın en önemli noktası az önce Zeynep hocamızın da ifade ettiği veri Big Data meselesi. Schönenberger Big Data'nın toplumu daha demokratik, kapitalizmi de daha insani hale getirebileceğini ifade ediyor. Evgeny Morozov da aslında kapitalist mülkiyet ilişkileri içerisinde, yani Big Data'nın belli ellerde toplanması, mülkiyete yapılan vurgu nedeniyle bunun demokratikleştirici potansiyelini ortaya koyamayacağını ifade etmiş oluyor ve Morozov aslında Marx'ın 1850'li yıllarda ortaya atmış olduğu formülü tekrarlamış oluyor. Diyor ki üretici güçler ve üretim tarzı arasında, yani üretici güçler belli bir noktaya ulaştı ama kapitalist üretim tarzı bunların daha da ileriye gitmesine müsaade etmeyeceği için orada kapitalizmden sosyalizme geçilmesi gerekir şeklinde üretici güçler üretim tarzı çelişkisine vurguda bulunuyor. Ve bu kapitalist mülkiyet ilişkileri içerisinde bunun mümkün olmadığını aslında belirterek yine de bu Big Data'nın kullanımı ile ilgili olarak önemli açılımlar getirmiş oluyor. Burada da çalışmanın da başlığına aslında ilham olan Big Data'nın kullanımının toplumsal koordinasyon için, yani ihtiyaçların tespiti, sorunların tespiti, işte nefret söylemi gibi az önce bütün bu sorunların çözümünde hangi yollar izlenebilir? Bunlar için çerezlerin de dahil olduğu Big Data evreni kullanılabilir diyorlar. Big Data evreniyle beraber biz nerede aksayan bir yön var, toplumsal yaşamın neresinde sorunlar var, toplumsal yaşamın neresinde bir takım işte eşitsizlikler ve adaletsizlikler yoğunlaşıyor ve bunları aşma yolu olarak insanlar hangi adımları izliyor? Tüm bu politika verilerle, büyük büyük datayla bu sorunları tespit edip çözebiliriz. Yani sunduğu sosyal koordinasyon olanakları aslında sosyalist toplum için önemli olduğunu ifade ediyorlar. İkinci bir nokta Morozov için otomatik merkezi olmayan planlamadan söz ediyor. Yine burada da büyük datanın çok büyük önemi var. Büyük verinin sosyalist ekonomi için önemli bir unsurdu, takdir edersiniz ki merkezi planlama, kapitalist ekonomide de işte planlamanın olmamasıyla piyasanın işte o görünmez eli hala bir şekilde argümanlarda varlığını sürdürüyor. Dolayısıyla bugün gelinen noktada Big Data sayesinde Walmart gibi, Facebook gibi küresel şirketlerin, BMW gibi, işte Audi gibi vesaire. Bütün bu firmaların aslında Big Data'yı kullanarak merkezi olmayan bir planlama sürecini başardıklarını yine Victor Mayer Schönenberger'ın çalışmasından hareketle ifade ediyor. Ve diyor ki madem ki bunu Walmart yapabiliyor, sosyalist bir toplum neden yapamasın? Big Data'yı kullanarak ihtiyaçları, talebi neden tespit edemesin? Burada önemli olan vurgu özellikle Daniel Soros'un Bilgi Teknolojisi ve Sosyalist İnşa kitabına yapılan vurgudan hareketle geri bildirim araçlarının üzerinde olduğunu görüyoruz. Ve zaten Morozov çalışmasını geri bildirim araçlarını kamusallaştırın, toplumsallaştırın şeklinde bir çağrıyla bitiriyor. Geri bildirim araçlarının önümüzdeki çağa damga vuracağını, toplumsal koordinasyon, ekonomi, fiyat belirlemesinden tutun, üretime kadar pek çok alanda merkezi olmayan planlamanın dolayısıyla sosyalist toplumun da inşasına önemli rol oynayacağını söylüyor. Bir diğer tarafta da dijital bitiriyorum.
Mehmet Hocam pardon, toparlayabilir miyiz?
Hemen toparlıyorum.
Evet.
İki düşünürümüz kaldı. Hemen hızlıca arz ediyorum. Dimitri Bokas ve Christian Fuchs'ta da yine dijital sosyalizm slash iletişimsel sosyalizm şeklinde kullanıldığını görüyoruz. Bokas ve Fuchs'ta, daha doğrusu Triple C dergisi çevresinde oluşan yaklaşımda daha çok ağırlıklı olarak sosyalist ekonomiye geçişten ziyade kapitalist toplum içerisinde, yani mevcut düzen içerisinde sosyalist bir topluluk yapısı nasıl kurulabilir? Aslında mülkiyet ilişkilerine vurgunun biraz daha azaldığını, mevcudun içerisinde sosyalist toplulukların sosyalist sahip toplumsal yapının nasıl oluşturulabileceğini tartıştıklarını ifade edebiliriz. Dolayısıyla tabii konunun 10 dakikada özetlemek noktasında çok başarısız olduğumu itiraf edeyim ama tam metinde umarım daha açık bir şekilde paylaşmış olabiliriz. Dolayısıyla iki yönü çıkmış oluyor sosyalist, dijital sosyalizminde, dijital kapitalizmde olduğu gibi iki yön var burada da. İki yönden bir tanesi ekonomi politik geleneğe vurgu yapan mülkiyet araçlarının sahiplik yapısına, daha doğrusu üretim araçlarının mülkiyetine vurgu yapan bir yaklaşım ki Morozov bunun güncel temsilcisi gibi daha pesimist, daha karamsar bir noktaya denk düştüğünü de söylemek lazım. Bu bakımdan Morozov'un daha önceki Yeni iletişim teknolojileri çalışmalarına da bir ruh uyumu var. Diğer tarafta da Fuchs ve Bukas gibi Triple C çevrelerinin daha demokratik sosyalizm gibi bir çerçevede dijital sosyalizmi kavramsallaştırdıklarını, aslında toplumsal yaşamda siyasal katılımın, sorunların belirlenmesinin ya da bir takım meselelerde karar almanın içerisinde dijital teknolojilerin kullanımına vurgu yapıldığını söyleyebiliriz. Daha fazla uzatmayayım, daha fazla zamanınızı da çalmak da istemiyorum. Sanıyorum sorular kısmında belki açabiliriz soru olursa.
Evet hocam, en sonda sorular kısmında meseleyi açabiliriz. Çok teşekkür ederiz. Yani dijital sosyalizm
Ben teşekkür ederim.